Evet. Bakın burada da ya orta hada ya da laterale koyuyorsunuz probunuzu. Ultrasonla gebelik oranları arkadaşlar, Doppler ultrason da var ama biz daha çok B mod ultrason kullandığımızı söyleyelim. Bak burada olduğu gibi tıraş edildi. Ya tam orta hatta ya da şu yanlara koyuyorsunuz problarınızı. Evet. Örneğin bir hayvan çiftleşti diye veya şu gün önce size çiftleşti diye geldi. Siyah görüntü gebelik şüphesi doğurmalıdır. Gebe köpeklerde yavru suları siyah, yavru ve yavru keseleri beyaz renkte. Yani az önce de söylemiştik. Sıvılar siyah, embriyo ve keseleri beyaz olarak görüyoruz. Ultrasonografi oldukça doğru bir yöntem. Genelde otuzuncu gün civarında bu da yüzde yüz saptanıyor. Ama daha erken dönemde de yavru keselerini aynı kısrakta olduğu gibi bunlarda da görme şansınız var. Hatta gebeliği saptadınız mesela, böyle yirmi birinci günden sonra kalp atımlarını bile görmek mümkün olabiliyor. Ama her zaman yirminci günde yüzde yüz gebelik tanısı koyamadığınızı söyleyelim. Evet. Zaten hem kalp atımı ve fötal hareket fötüsün canlılığına işarettir. Embriyonel ve fötal, şey pardon, fötal ölümlerin şeyinde bu nokta çok önemlidir. Yani hareket ve kalp atımları e, oldukça önemli. Kalp atımını yirmi üç yirmi beşte bakın, hareketi yirmi, otuz dört otuz altıda görebileceğimizi de unutmayacağız. Evet. Burada yirmi günlük civarında bak bir gebelik idrar kesesi bakın burada gözüküyor mesela bak. Yavru kesesi, yavru suları ve yine embriyoyu beyaz bir şekilde görüyoruz. Burada da bakın yirmi dördüncü günde yine yavru keseleri, yavru kesesinin etrafında plasenta, bunlar da zonar tipte hatırlarsanız burada embriyoyu görebiliyorsunuz. Bu dönemlerde kalp atımını da kolaylıkla görebiliriz. Bu da yirmi beş günlük bir gebelikte. Demiştim ki size arkadaşlar e, fötusun yaşını da tayin edebilirsiniz. Bunun için bir takım ölçümler var. Onlardan bir tanesi işte e, şeylerin hemen e, yavru keselerinin çapının ölçülmesi gibi. Bu da bir fötal yaşı saptanabilecek bir yöntem. Ultrasonla embriyonik ve fötal ölümleri saptarsınız. Mesela bu bir arkadaşlar yine fötal ölüm. Bak burada fötus ölmüş. Artık başı neresi, e, gövde kısmı neresi belli değil. En önemlisi de fötal sıvıların miktarı azalmış. Aynı zamanda da fötal sıvılarda ekojenite artışı var. Demiştik ki embriyonik ya da fötal ölüm demek için üç önemli kriter var. Bir, Fötusun bütünlüğünün bozulması, kalp atımlarının algılanamaması ve bir de fötal sıvılarda ekojenite artışı. Bu üç bulgudan birini görmeniz embriyonik ya da fötal ölümdür demeniz için yeterli. Demek ki neymiş? Kalp atımları algılanmaması, fötal bütünlüğün bozulması, fötal sıvılarda ekojenite artışı. Burada da bakın fötal bütünlük bozulmuş. Ultrasonlu yapsak kalp atımlarını algılayacağız. Hem de sıvılardaki ekojenite artışını görüyorsunuz. Hatta şu da bir dördüncü olarak ekleyebiliriz. Burada olduğu gibi rezorpsiyon bölgesinde plasentanın kalınlığında artış da görebileceğimiz embriyonik ya da fötal ölümlerdeki şeyler, ultrasonografi bulguları. Burada bakın işte hatırlayın, hani şu resme bir daha göstereyim de şuraya bir daha yoğunlaşın. Bak yavru keselerden olduğu yer. Bak plasental bölgeler, interplasental bölgeler. Bak plasental, interplasental. Bunu ne diye gösterdim? Hemen şimdi oraya tekrar döneceğim. Bakın bu o kesenin olduğu yer. Bak burası geniş. İnterplasental bölgeler daha dar. Bakın burada ne olmuş? Fötal bir, embriyonik bir ölüm, embriyonal rezorpsiyon olmuş. Bak embriyo yok. Sadece sıvıları var. Yani embriyo tamamen kaybolmuş. Bir de şu nokta çok önemli. Geçen derslerde de söylemiştim. Demiştim ki arkadaşlar bazen fötal dönemde siz bir abortus uyarırsanız dışarı yavru çıkar. Çünkü iskelet sistemi gelişmiştir. Ama embriyonal dönemde embriyo kompakt bir yapı olduğu için emilir. Hatta çok dikkat bile etseniz belki vulvada akıntıyı dikkatinizi çeker. O bile çekmeyebilir. O yüzden embriyonal rezorpsiyonlarda çoğu zaman hiçbir belirti olmaz. Gebe hayvanda gebelik bozulur, hiçbir şey görmezsiniz yani. Ne dışarı bir şey atılır, ne bir akıntı olur hayvanda. Ancak yaptığınız ultrasonografik muayenede bunu saptamak mümkün. Bakın kırk beşinci gün civarında baş kısmı artık iskelet sistemi gelişmiş. Gövde kısmı, idrar kesesi, kalp, hatta göz, pek çok şeyini görmemiz mümkün. Burada bakın yine baş kısmı, gövde kısmı. Evet. Ultrasonografik muayene eğer e, otuz üç ile kırk beşinci günler arasında çok önemli. Eğer siz şey yapıyorsanız hani palpasyonla bugünlerde yavru keseler arkadaşlar biraz daha yine geriye döneceğim.
Bakın bugünlerde yavru keseleri uzadığı için bağırsaklarla karıştırılıyor. Ama ultrason işte bu dezavantajı ortadan kaldıran bir yöntem. Demek ki otuz üç kırk beşte eğer palpasyon yapıyorsanız keseleri bazen idrar kesesiyle bazen bağırsaklarla karıştırabilirsiniz. O nedenle bugünlerde ultrasonografik muayene çok daha önemli. Fötus sayısı bir de önemli nokta şu. Vatandaş size gelecek, köpeğim çiftleşti, kedim kaç yavrusu var? Ultrasonla kaç yavru vardır diyemiyoruz arkadaşlar. Yavru sayısını kesin kes şu kadardır diyemiyoruz. Demeyin de. Neden demeyin? Çünkü üç dersiniz iki çıkar. üç dersiniz beş olur. Çünkü bunlardaki o kornular üst üste, hani biz yan sırt üstü yatırıp bakıyoruz ya. Bir kornuda saydığınız yavruyu öbür kornuda başkaymış gibi bir değerlendirebilirsiniz. Bu da ileride sizin adınıza şey olmaz. Çok daha iç açıcı olmaz. Hani ya bilemedi üç dedi beş çıktı ya da üç dedi bir iki tane çıktı gibi. O yüzden ultrasonografik muayene ile köpek ve kedilerde yavru sayısını yüzde yüz doğrulukla söylemek pek mümkün değil. Evet. Ultrason ne diyor? Fötal canlılığı saptıyor. Mesela bu çok önemli. Kalp atımlarına bakıyor. Dedik ki yirmi üç yirmi beşte kalp atımları, yine otuz dört otuz altıda ortalama otuz beşte fötal hareketi göre, görebiliriz ultrasonografik muayenede. Zaten kalp atımlarının olmamasını embriyonal dönemde ise embriyonik ölüm, fötal dönem ise fötal ölüm diye algılamamız lazım. Kısraklarda bir kısrak dedim. Köpeklerde bir başka yöntem radyografik muayene. Eskiden tabii ultrason ne yokken radyografik muayene de kullanılırmış. Radyografide de amaç şu muayenede fötal iskelet sistemini görmek. Kedi köpekte kırk iki kırk beşten sonra fötus olur. Genelde de bugünlerden sonra yapılır radyografik muayene. Radyografik muayene hani çok günümüzde ultrason varken çok da rutinde kullanılan bir yöntem değil. Ama ben size şunu net olarak ifade edebilirim. Eğer bir kedi ve köpek size doğuramıyor şikayetiyle çok gelecek ileride. İşte o zaman radyografik muayene son derece önemli olacak sizler açısından. Neden mesela? Şimdi atıyorum doğuramıyor şikayetiyle geldi. Yavru sayısını benim bilmem gerekiyor. Kaç yavrusu var? Ultrason bana bak az önce dedim söylemiyor yavru sayısını. Net. Ama radyografi söylüyor.
Radyografi bana şunu da söylüyor. Fötal büyüklüğü görüyorum. Ultrasonla da fötal büyüklüğü kısmen görebilirim ama çok şey değil. İleri dönem gebeliklerde bunları göremiyorsunuz. Fötusun pozisyonunu görüyorum. Yan mı yatıyor, yani doğum kanalında nasıl girmiş. Ona göre ben bir yöntem belirleyeceğim. Anormal giriş varsa hiç tereddüt etmeden sezaryen yapacağım. Belki normal giriş varsa, fötusunda çok büyük değilse, annenin doğum kanalına göre belki doğumu uyaracağım. Başka yöntemler kullanacağım. O yüzden şunu söylemeye çalışıyorum. Kedi ve köpekte güç doğuma yaklaşımda radyografik muayene son derece değerli bilgiler verir bize. Ultrasonografiden belki daha önemlidir bile söyleyebiliriz. İşte burada yavru sayısını net olarak radyografi bize veriyor ama ultrasonla aynı şeyi söylemek mümkün değil. Burada gördüğünüz gibi bakın oklarda gösterdiği gibi. Avantajları neymiş? Fötal ölüm ve büyüklüğü ve sayısını saptıyor bakın. Özellikle de fötal ölümde kafatası kemikleri üst üste binmiş durumda. İntrafötal veya yine perifötal gaz birikimi görülür ve fötusun duruşu anormaldir. Şu soruyu çok sık sorarlar. Hayret siz sormadınız. Hocam radyografik muayene zararlı değil mi diye. Radyografik muayene eğer yüksek rad şeye X ışınına maruz kalmazsa, çok sık muayene etmezseniz çok da zararlı değil. Hatta embriyonal dönemde bile kullanılabilir. Yani şeyle embriyonal dönemde bile radyografik muayene yapılabilir, şey olabilir. O yüzden hani ama çok zararlı gibi öyle şeyde çok doğru değil. Ha, çok sık muayene yani yaptınız, birden fazla çektiniz, yüksek X şeyine geldi, o zaman belki zararlı etkisi olabilir. Yani şunu söyleyelim, fötal dönemde bir yetişkine X ışınının zararı neyse fötus üzerine de o kadar. Öyle çok endişe edecek bir durum söz konusu değil. Bir başka yöntem relaksin ölçümü. Köpeklerde kullanılıyor. Relaksin de yine plasantadan salgılanıyor. Bu da köpeklere spesifik bir şey. Hatta Avrupa'da şeyler canin, e, Canine Pregnancy Test Kit diye satılıyor. Bu relaksin ölçümü de gene de gebelik tanısı yapılabiliyor ama sadece köpeklerde. Bakın kedilerde de değil. Sadece köpeklerde kullanılan bir şey. Burada da Canine Pregnancy Test Kit diye Avrupa ülkelerinde bir dönem satılıyordu. Şu an var mı? Yani ultrason çıkınca bunlar hem daha pahalı hem de daha uzun şey. Ultrason oysa saniyesinde koyup sonucunu alabiliyorsunuz.
Dersimiz kaçta bitiyor? Ha, kırk geçe, daha çokmuş. Şimdi bir başka şeyse, sorularınız yoksa buraya kadar ben burada şunu yapmaya çalıştım bu derste. Size bir gebelik tanısı konusunda bir panoramik ve hangi yöntemler var ve bunlar ne zaman kullanılıyor diye.